Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir horoz keseceğiz. Köy horozu. Dediğim gibi doğal bir şekilde beslenmiş arkadaşlar. Bakalım nasıl oluyormuş. Size de göstereceğim. Etini filan. Şimdi arkadaşlar girelim kümese bir. Hadi girin. Gir hadi. Şu tatlı kazığı da kapayalım arkadaşlar bir. Keseceğimiz horoz zaten şu arkadaşlar. Şu beyazlı arkadaş. Bunu keseceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bir tutayım. Sonra size daha detaylı göstereceğim. Keseceğimiz horoz bu arkadaşlar. Bu şekil. Aslında güzel bir horoz şöyle. Sakallı falan ama hem iyi kötü hem de alacağımız kadar yavru aldık arkadaşlar bundan. O yüzden keseceğiz böyle bir horoz. Hafif de paçaları da var. Şimdi arkadaşlar ben kesime geçeyim. Horozu kestik arkadaşlar bu şekil. Size de şöyle biraz göstereyim. Tutabilirsem mi? İçi arkadaşlar bakın etine. Kırmızı et gibi aynı. Butları, göğüs falan. Kanatlar arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar şimdi dışarı çıkalım. Horozu da hallettik arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tane kova aldım. Yumurtaları bir toplayalım. Haydi bakalım bismillah. üç. Buradan altı. altı yedi sekiz dokuz dokuz on on bir on bir on iki on üç, on dört, on beş ve on altı arkadaşlar. Dördünü almaya çalışıyorum, aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü yumurtalarımız da bu şekil. Bayağı bir renkler var artık. Yarkalar çoğaldığından. Maviler, yeşiller, kahverengiler. Her renkten var. Buğday ısılında da arkadaşlar son durumu göstereyim dedim. Ee, o da bu şekil. Böyle arkadaşlar. Bayağı bir başladı çimlenmeye yavaş yavaş. Kapatalım üstünü. O da dursun burada. Bir de arkadaşlar tavuklara falan bakalım. Sonra da kaparım videoyu. Tavuklar da arkadaşlar yem istiyorlar. Hepsi peşimden geliyor zaten. Zaten arkadaşlar biraz da onları da besleyeceğim. Şöyle yarkaları göstereyim. Yarkalarda da son durumları böyle. Burada takılıyorlar. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Yani horozlarımız orada duruyorlar. Bu arada arkadaşlar aklımda şöyle bir plan var. Mesela e, şuraya telle çevirip şuraya arkadaşlar telle çevirip veya başka bir tarafı yonca ekmeği planlıyorum. Ama tek sıkıntı işte şu an elimizde tel yok. O yüzden arkadaşlar büyük ihtimal olmayacak ama belki ileride yapabiliriz. Malzeme olursa elimizde. Horozlar da burada takılıyorlar. Bu şekilde arkadaşlar son durumları da. Gene Americano Splash. Legbar horozlarından falan. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.